İki tane sabuna böyle ipler bağladım. Ayaklarımın altına bağlayıp balkonun içinde kaymaya çalışacağım. Niye böyle bir şey yapıyorum? Çünkü manyağım ben arkadaşlar. Böyle salak salak şeyler. Yani illa bir yerimi kırıp sakatlamak istiyorum.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
İlk önce balkonu şöyle bir ıslatalım ki kaygan olsun. Bu arada evde denemeyin arkadaşlar. Dışarıda asfaltta falan deneyin, daha iyi olur. Hadi deneyelim bakalım. Oh, çok güzel kokuyor. Bir an keselenesim geldi. Bismillah. Oğlum çok kaygan. Sabuna bak nasıl kayıyor. Bu mantık işi mi arkadaşlar? Böyle bir şey yapılır mı gerçekten? Şu an çok tırsıyorum biliyor musunuz? Normalde böyle her şeyden korkmam. Evet, hazır mıyız? Ananı... Oğlum. Niye?
Düşersin aşağıya.
Bir şey olmaz. Abone olmazsanız bak aşağı düşersem yemin ederim vicdan azabı çekersiniz. O yüzden abone olun. Sizin için tehlikeli işler yapıyoruz arkadaşlar. Ayağa kalkmayacağım. Çünkü balkondan uçma ihtimalim var. O yüzden hep çökerek yapacağım. Gidemiyorum da. Çek beni. 2, 1. Götüm başım her yerim ıslandı hocam ya. Sizin için bir de ayağa kalkacağım ama şurada kalkacağım. Şu sabun da ayağımdan çıktı. Ayağımın altına koyayım tekrar. Evet. Ayağa kalkıp yapalım bir de. Düşme garantili. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız aşağıdan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Oh.